Her gün aynı döngüde kaybolan milyonlarca insan. Sabah uyan, işe git, para kazan, eve dön, uyu. Ardından yeni bir gün. Ama hep aynı boşluk. Ben neden yaşıyorum? Bu soru belki de insanlığın en eski sorusu. Filozoflar, bilim insanları, psikologlar, herkesin cevabı başka. Ama Kur'an tek bir ayette tüm bunlara net bir cevap veriyor. Öyle bir cevap ki sadece zihni değil kalbi de doyuruyor. Zariyat suresi elli altıncı ayette Allah şöyle söylüyor. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Dikkat et, ancak diyor. Yani yaratılışın yegane amacı bu, kulluk. Peki ama nedir bu kulluk? Sadece namaz kılmak mı? Sadece oruç tutmak mı? Hayır, bu çok daha büyük bir bilinç hali. Kulluk, hayatın tümünü anlamlandırma biçimidir. Kulluk, Allah'ı unutmadan yaşamaktır. Yani bir öğretmen ders anlatırken, bir doktor hasta bakarken, bir genç yolda yürürken bile eğer Allah'ı unutmuyorsa o hal bile kulluktur. Modern hayat bize bir şeyler dayattı. Başarılı ol, zengin ol, görünür ol, çok kazan, yarının yokmuş gibi dünyevi işlerle meşgul ol. Ama bu maratonda kaybettiğimiz bir şey var: ruhumuz. Başarıya ulaşsam bile sonra ne olacak? Arabanı aldın, evini aldın, her şeyi yaptın. Ama içindeki boşluğu neyle dolduracaksın? İşte kulluk bu boşluğu kapatır. Çünkü hayatınıza bir amaç verir. Neden buradayım? Nereye gidiyorum? Kimim ben? Bu soruların cevabı olmadan başarı bir yüktür. Servet bir aldatmacadır. Kulluk sadece ibadet değildir. Ahlaktır, vicdandır, samimiyettir. Peygamberimiz ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Yani kulluk bir kulun hem Rabbi ile olan ilişkisi hem de kullarla olan bağıdır. Gülümsemek de kulluktur. Emanete sadakat de kulluktur. Hakkı savunmak, sabretmek, şükretmek, kısaca neredeyse her şey kulluktur. Bunların hepsi Allah'a yönelen bir kalbin eseridir. Kula kulluk eden bu hayatta özgür olamaz. Paraya, şöhrete, beğeniye, zamana köle olanlar bu hayatta her zaman yorgun olur. Ama yalnızca Allah'a kul olan, onunla güç bulup, onunla yaşayan her şeyden özgürdür. Çünkü onun gönlünde kendisine söz geçirecek başka ilah yoktur. Ve bu insana hayattaki en büyük huzuru verir. Sen bu dünyada bir tesadüf değilsin. Bir amacın, bir yönün, bir yaratanın var. Ve o diyor ki, ben seni yalnızca bana yönelesin diye yarattım. Şimdi sıra sende. Arkanda yüce Rabbinin olduğunu bilerek yönünü bul. Korkma. Eğer korkar ve bu dünyanın rahatlığına aldanırsan, ileriki zamanlarında çok pişman olacaksın.
Umarım yönünü bulman için sana fikir verebilmiş ve içini bir nebze dahi olsa rahatlatabilmişimdir. Allah'a emanet ol.